İsmi Rap, İsmi Rap, İsmi Rap. iki bin on dokuz, iki bin on dokuz.
Merhaba Fikret. Hayat eve sığıyor gerçekten. Evde kalıyorum, kitap okuyorum, dua ediyorum. İnşallah en kısa zamanda bu salgın biter ve okulumuza döneriz. Sizleri çok özledim. Fikret, sen neredesin?
Hayat eve sığar. Biz evdeyiz. Kardeşimle beraber oyun oynuyoruz, kitap okuyoruz, ders çalışıyoruz. Biz evdeyiz. Sen neredesin Ramazan?
Eve sığar. Ben oyun oynuyorum, kitap okuyorum, ders çalışıyorum. Bunların hepsini siz de evde yapabilirsiniz. Ben buradayım, sen neredesin Kaan?
Evde kal Türkiye. Ben evde ders çalışıp kitap okuyup uçak yapıyorum. Sen ne yapıyorsun Şahabettin?
Evde kal Türkiye. Ben evde kalıyorum, ders çalışıyorum, kitap okuyorum. Siz de sağlığınız için lütfen evde kalın. Saadettin, sen neredesin?
Dinle devam et
Şahabettin, ben de evdeyim. Kitap okuyorum, ders çalışıyorum. Kardeşimle oyun oynuyorum, test çözüyorum. Evden dışarı çıkmıyorum. Evde kal Türkiye. Ben evdeyim, sen neredesin Rana Gül?
Önceden dışarı çıkmaktan sıkılırdık. Şimdi ise bu faaliyetten bile yoksunuz. Evimizin ve ailemizin değerini bilerek evde kal Türkiye'm. Hayat eve sığar. Sen neredesin Ravza?
Bu evde kalma sürecinde zamanımızı bol bol kitap okuyarak, ders çalışarak geçirmeliyiz. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye'm. Ben buradayım, siz neredesiniz İsmail Hocam?
Ben evdeyim dedim ya mübarek. Evet, hayat eve sığar. Nasıl ki açlıkta yemeklerin kıymeti daha iyi anlaşılırsa, şimdi dışarı çıkamadığımız için dışarının kıymetini daha iyi anlıyoruz. Rabbim inşallah tez zamanda bizi selamete çıkarsın. Ben evdeyim. Sen neredesin Ceylin?
Hayat eve sığar arkadaşlar. Biz kardeşimle boş zamanlarımızda kitap okuyup oyunlar oynuyoruz. Siz de evde kalın, sağlıkla kalın. Ben evdeyim. Sen neredesin Yasemin?
Hello everyone, I am at home. I do my homework, uh, I read books uh, and play computer games. Please stay at home. Where are you Eşenur?
Ben ben Eşenur. Kardeşlerimle oyun oynuyor, derslerimi dinliyor, kitap okuyorum. Siz de bu dönemde sağlıklı yaşayabilmek için evde kalın. Ben evdeyim, sen neredesin Ayşe?
Ben Ayşe, kitap okuyorum, ders çalışıyorum, ödevlerimi yapıyorum. Sen neredesin Eylül?
Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Evdeyim, ders çalışıyorum, kitap okuyorum. Ben buradayım, sen neredesin Adile?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Adile. Koronavirüs tedbirleriyle evde kalmak gerekiyor. Siz de evde kalın. Evde kal, sağlıklı kal. Ben evdeyim. Sen neredesin Ümmü Gülsüm?
Ben buradayım Adile. Ders çalışıyorum, kitap okuyorum, oyun oynuyorum. Siz neredesiniz Özlem Hocam? Sağlıklı kal Türkiye.
Merhaba, ben evdeyim Ümmücüm. Resim yapıyorum, çiçeklerime bakıyorum, bu şekilde onları düzenliyorum. Kızlarımla oyunlar oynuyoruz, kitap okuyorum, dizi izliyorum, ekmek yapıyorum. Elif Özmen, sen neredesin? Evde kal, sağlıkla kal Türkiye.
Herkese merhaba. Ben evdeyim Özlem Hocam. Ee, oyun oynuyorum, kitap okuyorum, resim yapıyorum, test çözüyorum. Ailemle bazı zamanlar vakit geçiriyorum. Hmm, Sevdikleriniz için evinde kal Türkiye'm. Ben evdeyim, sen neredesin Sinem?
Herkese merhaba. Ben evde kitap okuyup ders çalışıyorum. Sağlıklı besleniyorum ve evde yapabileceğim egzersizleri yapıyorum. Ben evde bunları yapıyorum. Siz evde ne yapıyorsunuz Ümmücüm?
Okulumuzun rap marşı. Bizim adımızı
Sinem öğrencimiz bana ne yapıyorsun diye sormuş. Ben atlamışım, bir on on beş gün sonra cevap veriyorum. Ee, evde kalıyorum. Kitap okuyorum. İlk başlarda sabah kalkınca bir ısınma hareketleri, egzersiz, şınav mekik çekiyorum. Roman okuyorum. Kur'an-ı Kerim hatmi yapmaya çalışıyorum. Evde kal Türkiye diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok özledim.
Ben evdeyim. Arkadaşlarımı çok özledim. Öğretmenlerimi çok özledim. Arkadaşlarıma kavuşmak için evde kalıyorum. Kitabımı okuyorum, dersimi çalışıyorum, oyunumu oynuyorum. E, orucumu tutuyorum. Ben evdeyim, sen neredesin Muzaffer?
Evdeyim. Derslerime çalışıyorum. Kardeşime ders çalıştırıyorum. Aileme yardım ediyorum. O, sizde orucumu tutuyorum. Sizleri çok özledim. Bir an önce okulların açılmasını istiyorum.
Ben okulumu çok özledim. Çünkü evde vakit geçmiyor. Arkadaşlarım ve öğretmenlerimle görüşemiyorum.
Okula gitmeyi özledim çünkü okula gitmeyi özlemek her sabah otuz farklı dilden günaydın sesini duymayı özlemektir. Okula gitmeyi özledim çünkü okula gitmeyi özlemek şeklen aynı olsa da içeriği birbirinden her zaman farklı yepyeni günler yaşamayı özlemektir. Okula gitmeyi özledim çünkü okula gitmeyi özlemek benim gibi olmadıkları halde her türlü insanla yan yana, beraber, keyifle, sevgiyle durulan, paylaşılan günleri özlemektir.
Sevgili öğrencilerimiz, malum virüs salgınından korunmak için kişisel olarak alacağımız tedbirlerin yanında sosyal izolasyon yaparak hem kendimizi hem sevdiklerimizi koruyabiliriz. Bu yüzden evde kalarak sorumluluğumuzu yerine getirmeliyiz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Evde kalalım, sağlıcakla kalalım. Hepinizi çok seviyoruz.
Biz Kaymakam Abdurrahman Bey Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri olarak evdeyiz. Sen neredesin?